Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlerle anne keki yapacağız. İki tane yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Bir su bardağı iki yüz miligramlık bardaklarla cevizimiz var. Bir kase havuç, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt, kabartma tozu ve karbonat. Şimdi yumurtamı bir güzel çırpacağım. Mikser gerekmiyor. Elimizle de anne kekini hemencecik şipşak yapabilirsiniz. Yumurtamı bir miktar çırptıktan sonra şekerimi ekliyorum. Bardaklarım iki yüz miligramlık dediğim gibi. Şimdi şekerimle de yumurtamı biraz çırpacağım. Evet, keki çırparken aynı yöre çevirmemiz, çevirmeye dikkat edin arkadaşlar. Evet, bir miktar şekerle yumurtayı çırptıktan sonra sıvı yağımı ek. Evet, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle bir hafif karıştıracağım. Arkasından yoğurdumu ilave ediyorum. Malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim lütfen. Evet. Burada üç bardak unum var arkadaşlar. Yine iki yüz gramlık bardaklarla üç bardak un hazırladım. Hepsini koymayacağım. Bakalım gerekirse onu da ilave ederim. Yarım paket kabartma tozum vardı, onu koyuyorum. Evet, bir paket, bir paket diyelim. Kabartma tozu koydum. Şöyle bir karıştıracağım ama püf noktası bir çay kaşığına yakın dolu dolu tepeleme olmasın. Karbonat çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Karbonat çok güzel, hafif, kabarık, keki çok güzel yapıyor. Evet, bu aşamada cevizimi de koyacağım. Bir bardak ceviz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir kase havucumuz vardı. Havucumu da koyuyorum.
Havuçlu, cevizli, tarçınlı anne keki. Evet, bir çay kaşığından fazla şöyle tepeleme bir çay kaşığı tarçın, hafif azıcık daha bir buçuk çay kaşığı tarçın koydum ve onları bir güzel bu şekil karıştıracağım. Evet, kek hamurumuz hazır. üç bardak undan çok az kaldı arkadaşlar. Bu kadar kaldı. Hepsini kullanmadım. Pardon. Evet. Şimdi yağladığım borcamıma kek hamurumu alıyorum. Evet, her tarafını dengeli koyalım. Kızdırdığım yüz seksen derecelik fırınıma kekimi alacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kek kekimiz pişti. Çok da güzel oldu. Pufur pufur kabardı. Ben şimdi keseceğim. Servis yapacağım. Pamuk gibi yumuşacık bir kek. kırk beş dakika pişirdim arkadaşlar. Ölçülerim tam tuttu. Bu ölçülerle yaparsanız sizin de kekiniz tutacaktır eminim. Evet. Aşkım. Evet, ben kızıma kek vereceğim şimdi. Evet aşkım. Evet aşkım, kızım bekliyor orada. Evet bir tanem. Evet, gördüğünüz gibi kabarmalara doyamadı. Çok güzel, çok da yumuşacık oldu. Daha sıcak. Şöyle bir dilim daha kesmek istiyorum. Dağılıyor vallahi. Çok değişik, çok güzel bir kek, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, cevizli, tarçınlı, havuçlu kekimiz servise hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar şimdiden. Deneyecek olanlara da afiyet olsun diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.